Böyle çaresiz, eli kolu bağlı oturmak ne kadar zor bilsen. Keşke senin için bir şeyler yapabilsem. Herkes senin çok güçlü ve inatçı olduğunu söylüyor. Onları yanıltmayacaksın değil mi? Beni yarı yolda bırakmayacaksın. Benim güzel karım.
Zenan'ın başına böyle bir şey geleceği 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Hayatla ölüm arasındaki çizgi ne kadar ince değil mi?
Ne yazık ki öyle. Bunu bizden daha iyi kim bilebilir ki? Baksanıza. O capcanlı, yaşama sevinciyle dolu kız. Şimdi ne halde?
İnsanın isyan edesi geliyor.
Ölüm hayatın koluna girip onunla yürüyen bir düşman. Ama bunu unutarak yaşıyoruz. Belki de unutmak istiyoruz. O acı sonun kendi yakınlarından uzak duracağını sanıyor insan.